Şöyle bir yerleşeyim. Benim bütün videolarımın ilk 10 saniyesi yerleşme. <laughs> Çayımı yaptım. Geldim şöyle. Hava yağacak gibi hissediyorum bir iki saat içerisinde. Çünkü kara bulutlar şu an geldi yani şehrin tepesine. Bu yüzden dedim ki yani bu videoyu çekmek için, artık YouTube'a geri dönmek için <laughs> bundan daha uygun bir gün olamazdı. Tam böyle çayımı yapmışım, yağmur yağmak üzere, evde tekim falan. Yani bu videoyu çekebileceğim en güzel zaman şu an diye düşündüm. Bu yüzden karşınızdayım. Şimdi size ne anlatacağım biliyor musunuz? Çay içmeyi bırakabilirsem <laughs> anlatacağım. Ben yaklaşık bir aydır, 2 aydır hatta evet 2 aydır video atmıyordum. Çünkü bilmiyorum. Son böyle rahat yaz tatilimdi. Yine staja gittim geldim ama bir sonraki yaz tatillerim daha yoğun geçecek. O yüzden bunu biraz daha böyle kendime, aileme, arkadaşlarıma vakit ayırdığım bir yaz tatili olsun istedim. Bu yüzden YouTube'dan biraz uzaklaştım bir iki aylığına ama gelen sorulara böyle tercih dönemi boyunca bana sorduğunuz, danıştığınız her şeye elimden geldiğince yine yardımcı olmaya, sorularınızı cevaplamaya çalıştım. Zaten burada aktif değildim ama Instagram'dan beni takip etmiyorsanız şöyle koyayım. Instagram'dan zaten çok aktiftim ve oradan yani yazan çok kişi oldu. Şaşırdım. Bir yandan çok mutlu oldum. Gerçekten böyle bütün bilgimi, tecrübemi aktardım size. Ve ya bu tercih dönemi hakkında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben hani bunu açarken böyle işte ben kendim zorlandım hani bir şeyleri öğrenmekte, üniversiteye geçerken hani ilk gün ne yapacağım falan. Siz zorlanmayın ya da birileri başka birileri zorlanmasın diye açmıştım. İlk çıkış amacı buydu bu kanalın. Ama gerçekten sayımızın bu kadar fazla olduğunun bilincinde olarak yaptığım bir şey değildi. <laughs> Yani çok şaşırdım, çok mutlu oldum. Yıl içinde böyle ara ara konuştuğum kişilerin tercih zamanında tekrar gelip danışmasına çok sevindim. Onlara yardımcı oldum. Üniversite yerleştirme sonuçları açıklandı. Bir iki gün önce falan sanırım. Ve DM kutum doldu. Yani doldu. O kadar mutlu oldum ki size anlatamam. Böyle hatta şey falan diyenler oldu. Abla işte, bu arada bana abla diyorsunuz ama alıştı. <laughs> Sanırım artık gerçekten ablanız oldum yani. Tamam, bunu kabul ediyorum. Neyse. Abla işte geldim şu an annemden önce sana yazıyorum falan. Ben böyleyim, git ve annene yaz <laughs> önce yani. Git annene haber ver. <laughs> O çok komikti. Neyse yani böyle direkt böyle işte hani sana da haber vermek istedim, şurası geldi. Seninle paylaşmak istedim, burası geldi. İşte ya da şu tarz buraya koyayım. Ondan izin almıştım koyabilir miyim diye çünkü. Tam bıraktığım bir anda seni keşfettim ve ondan sonra tekrar çalışmaya başladım. Şu an burayı kazandım falan ve bunu yazan kişi bizim okulu kazandı. Farklı bir fakülte ama bizim okulda aynı kampüste olacağız. Çok güzel bir süreçti benim için. Hem size yardımcı olmak hem de o kadar uğraştığınız şeyin karşılığını almanız ve bunu benimle paylaşıyor olmanız.
Bunun haricinde staja gittim geldim. Bu arada böyle konudan konuya atlıyorum. Bilinç akışı yapıyorum şu an size ama bu böyle bir life update yani. Hayatımda şu an güncel neler oluyor onları size anlatmak istedim. Çünkü geri döneceğim düzenli video atmaya ve ondan önce böyle bu aradaki şey kopuk kalsın istemedim. Dediğim gibi staja gidip geldim. İlk stajım olduğu için eczane stajı yapmak zorunluydu. Ve yaptığım eczanemdeki kişiler gerçekten böyle kalfa, tekniker, hani herkes o kadar tatlıydı ki. Çok fazla şey öğrendim hem de böyle yani gerçekten severek gittim. Yalnız ilk gün staja gittim, eve geldim ve dedim ki bu ne? Ya ben ömrüm boyunca bunu mu yapacağım? <laughs> İnanamadım ya, şok oldum yani. Çalışmak denen şey bu kadar yorucu mu? Zaten ben eczane açmak istemiyorum, farklı şeyler yapmak istiyorum ama genel olarak çalışmak böyle bir şey mi? Bu ne kadar yorucu bir şey. Ben ömrümün sonuna kadar gerçekten öğrenci kalabilir miyim? <laughs> Bu sorularla geldim eve. Nasıl insanlar böyle 50-60 yıl falan çalışıyorlar? Nasıl olabilir yani? İlk gün gittim geldim ve uyudum. Şu an staj raporumu tamamlamaya çalışıyorum ve ne bu imkansız falan <laughs> asla bitmiyor. Neyse, onun haricinde sizden gelen mesajları okuyorum. Çok mutlu oluyorum. Genel olarak eczacılık yazmayı hiç düşünmeyen birkaç kişi bana yazdılar. İşte senin videon önüme çıktı. Tamamen hani Ankara Üniversitesi ile ya da hani bu kız kim diye tıklayıp girmiştim ve şu an eczacılık okumak istiyorum. Hani üzerimde öyle bir etkin oldu falan diye. Yatay geçiş yapan bir kişi oldu. Tercih listesinde eczacılığa yer veren çok fazla kişi oldu. Yani tutan oldu, tutmayan oldu. Önemli değil ama bu şekilde insanlara dokunduğumun farkına vardım. Biraz da bir sorumluluk gibi böyle hani bir şey diyorum ve insanlar hani ona yöneliyorlar. Wow. <laughs> Neyse, o şekilde sizden gelen mesajları okudum. Stajın yorgunluğunu atmaya çalıştım. Bol bol denize gittiğim, yüzdüğüm, yani biraz böyle yazın da tadını çıkarmaya çalıştığım bir döneme girdim. Ve artık bu duraklama dönemim <laughs> bittiği için, yani sonuna yaklaştığım için dedim ki bu videoyu çekmenin vakti geldi. Dediğim gibi bu duraklama dönemimin sonuna yaklaştığım için artık YouTube'a tabii ki geri dönüyorum. Zaten hiç tam olarak bırakmamıştım. Hep short satıyordum ama böyle uzun konuşmalı videolarıma geri dönüyorum. Yani çok farklı formatlarda video fikirleri var aklımda ve onlar için çok heyecanlıyım. Çok fazla film izlediğim bir iki haftaydı. Staj bitti ve dedim ki şu an düşün yani ne yapmak istiyorsun? Okul zamanı da böyle en çok yapmak isteyip bir türlü vakit bulamadığım film izlemek ve oturdum. 21. yüzyılın böyle en iyi 100 filmi falan, onları hep seyrettim. Yaklaşık bir 60-65 film seyretmişim yani. Yani bu şekilde. Şimdi size ne diyeceğim? Siz YKS'ye girdiniz mi ya da giren yakınlarınızın nasıl geçti, nereleri kazandınız? Yorumlara bunu yazın lütfen. Bir de dediğim gibi film izleme dönemindeyim. Film tavsiyeniz varsa ya da üniversiteyle alakalı yeni kazananlara bir tavsiyeniz varsa ya da mezun olmuş herhangi birine bir sorunuz varsa. Çünkü herkes yorumlarda buluşuyor ve bu çok hoşuma gidiyor. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Zaten ben hep yorumlarda olacağım.
Yani hayat güncellemem bu şekildeydi. Dinlendim. <laughs> Çok güzel dinlendim. Bu yüzden şimdi geri dönüyorum. Kapatmadan açıklamaya ve şu an yanlarımda da görebilirsiniz. Kanalda da en çok izlenen ve en çok sorulan soruların cevaplarını anlattığım, aslında kendi hikayemi anlattığım videoları koyuyorum. Açıklamaya da linklerini bırakıyorum. Onlara da göz atabilirsiniz. Bazen hani geliyorlar, soru soruyorlar ve diyorum ki <laughs> şu videoyu izleyin. Yani burada gerçekten çok detaylı, güzelce anlatıyorum. O yüzden lütfen videolarımı izleyin. Bir göz atın en azından. Eminim işinize yarayacak. En azından bir 5-10 bilgi <laughs> bulursunuz yani. Çünkü onlar çok detaylı, çok uğraştım her video için. Tabii ki abone olmayı, bakın izleyip izleyip olmuyorsunuz. İstatistikleri görüyorum. <laughs> Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve sonraki daha yeni videolarımda görüşmek üzere.